Oynarım arabalarla. Yollarda sürerim hızla. Hiç kimse yok. Şimdi dönüşüyoruz. Biz minik canavarlarız ve macera istiyoruz. <laughs> Bizimle oyna, bizim gibi. Bize derler MOCAS bip bip. Bize derler MOCAS bip bip. Cemil bahçeye çiçek dikiyor.
Cemil, öğle yemeği vakti.
Cemil gitti ama arabalar hala bahçede. Kimse onları görmedi. Şimdi ne yapacaklar acaba? Salıncakta sallanıyorlar.
Exo, Exo, sallan.
Exo ve Winnie sallanmaya karar verdi. Dikkat et. Exo, neden bu kadar yükseğe çıkıyorsun? Ah, Exo çok yükseğe çıktı ve düştü.
MOCAS!
MOCAS! Arabalar, hadi bahçeye çiçek dikelim. Çok eğleneceğiz.
Dönüşüm başladı.
Ekskavatör Exo çukur kazıyor. Vinç Winnie kasadan çiçek alıyor. Mino ve Buldo saksılardan çiçekleri çıkarıyor. Bu Kamo. Çiçekleri büyük tarha taşıyor. Sarı çiçek artık yerinde. Buldo çukuru doldur. Kamo son çiçeği de aldı.
Aferin arabalar. Bütün çiçekleri diktiniz. Şimdi onları sulamalısınız. Ah, sulama kabı boş. Arabalar su almaya gidiyor. Winnie sulama kabını gölete daldırdı. Mino, sen de buradasın. Hey, dikkat et. Mino kayıp gölete düştü. Onu hemen dışarı çek. Kurtuldu. Artık sulama kabı dolu.
Transformation.
Küçük arabalar çimenlerde geziyor ve çiçek kokluyor.
MOCAS, MOCAS.
Arabalar oyuncağa dönüşmeli ki kimse sırlarını bilmesin. <laughs>